Sevgili dostlar, şimdi biz Alaska'da ilk bulduğumuz kamyon Royal BM17. Bir de Hummer bulduk da onu daha getiremedik. O garaja kadar taşınmayı istiyor. Alaska haritasında bulduğumuz için çok yüksek ihtimal buradaki görevler uygun bir kamyon olduğunu düşündüğümüz için bu haritada hemen hemen bütün görevlerde bu kamyonu kullanmayı düşünüyorum. Flatstar'ın mevzusu Michigan içindi. Flatstar artık bizim için bitti. Sadece onursal olarak garajımızda duruyor. Satmadık. Şimdi motorun yükseltmelerinde burada 2600 cc'lik bir motorumuz var. Onu takalım. Ondan sonra şunu bir satalım. Daha sonra vites kutusu. Offroad vites kutusunu takalım. Şunu satalım. Süspansiyona gelelim. Kapalı. Lastiklere gelelim. Buzda olduğumuz için kesinlikle çamur diyorum, zincirli lastikleri kullanacağız. Tüm tekerleklere zincir takılan şeyi koyduk. Bu üstteki sadece arka tekerleklere takılıyormuş. Ondan sonra winch'te neyimiz varmış bir bakalım. Winch'te ileri düzey orta. Hem uzatılmış halat uzunluğu hem de geliştirilmiş bir motor. Evet, bunu kullanalım. Şunu satalım. Yedek tekerlek kapalı. Şnorkel, hava filtresi önde. Kapak. Kapak olanı kullanalım. Bu çünkü birazcık aşağıda kalıyor. Şasi eklentilerine ise bizim klasik kurulumumuz olan önce winch, ondan sonra bu kasa kurulumunu yapacağız. Bunları da bir satalım şöyle 1 1 1. Başka başka başka. Burada bir şey yok. Şuradan ön yüzüne bakalım neler varmış. Krom takalım. Şunu sat gitsin. Ön tampona bakalım neler var. Bayağı iyiymiş bu arada ya. Fiyatı ucuz diğerine göre ama daha güzel bence. Çeşitliye kabin kliması. <clears throat> Şimdi bu üst tarafa upgrade yaparken, belirli eklemeler yaparken eğer üzerine gelmiyorsa hepsi aynı anda çalışıyor sevgili dostlar. Mesela şimdi burada çift uzun işaretçiyi takıyoruz. Onun yerine gelmeyen, onu değiştirmeyen başka herhangi bir şeyi de oraya takabiliyoruz. Mesela 3 tane korna. Kornayı da takabiliyorum şu anda. Devam edelim. Mesela üst tarafa ledler, onu da takabiliyoruz. Devam edelim. Mesela buna geldiğim zaman üsttekiler değişiyor ya. Değiştiği için onlar siliniyor manasına geliyor. Egzoza bakalım nelerimiz varmış. Boru güzelmiş. Boruyu takalım. Burada bu ikinci güzel. Buradan göremesek de şuradan W'ye bastığımızdaki basamadık. Bir basalım. Buradayken niye basamadık? Ha, W'ye değil, ben Q'ya E'ye basmışım. Buradan geldiğimizde arkaların böyle görebilecek miyiz? Göremeyeceğiz galiba da bir krom kaplaması oluyor. Bu güzel oluyor. Renk olarak şu ikili renklerden devam edeceğim. Bakalım güzel bir şey var mı?
Ben çamuru göstermesini istediğimden ötürü aslında beyaz istiyorum ama kırmızı da güzel durdu bence bu kamyona. Öyle hissediyorum. Burada başka bir şey kaldı mı? Kalmadı. Bubble kafalar. Zaten bir tane açık burada. Aksesuara gel. Şunlardan tak. Perdeler. Perde iç görüntüyü çok kapatır mı? Kapatır gibi. Perde takmayacağım. Çıkartmalarda fark olanı takıyoruz. Dış çıkartmalarda kartallı olanı takıyorum genelde. Şunu. Ön cam çıkartmalarında Dragon iyiymiş mesela. Başlık süslerinde ise bizim kılıç dişi takıyoruz. Evet, kamyonumuzun şöyle bir dışarı çıkalım garajdan. Kamyonumuzun genel olarak görüntüsü bu şekilde. Bence gayet güzel, agresif, kaslı duruyor. Görünüşü, özellikle bu öndeki koruma demiri gayet güzel duruyor. Lester'ın yerini alacaktır diye düşünüyorum. Bunun haritada umarım yükseltmelerden gelen bazı özelleştirmeleri vardır, yükseltmeleri vardır. İnşallah. Şimdi benim planım önce ana yollardaki köprüleri açmak sevgili dostlar. Mesela bu sağ tarafımıza gidişi engelleyen bir adet kapalı yol var burada. Sol tarafa geçmemizi engelleyen bir adet metal köprü var.
Sağdakiyle başlayalım, yakındakiyle kral.
Ama sağ taraftakinde bir görev gözükmüyor kanka. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum.
Bu soldaki metal köprüyü Falcon gitti, açtı galiba.
Emin miyiz?
Öyle hatırlıyorum ben orada bu arada.
Görev var gözüküyor ama hala. İndir diyor bak.
Şey, metal kirişleri mi diyorsun?
Evet.
Git fabrikadan al diyor, getir bana diyor onu. Evet, görüyorum.
Evet. Haritaya girdikten sonra bizim ilk amacımız gözcü kulelerini açmaktı. Gözcü kulelerini açtıktan sonra ise yükseltmeleri almaktı. Fakat yükseltmelere giderken de şu bazı yolların kapalı olmasından mütevellit problemler yaşıyoruz. Dolayısıyla şu aşağıdaki metal köprünün bir adet metal kiriş ihtiyacı var. Öncelikle ben bunu bir gidip teslim edeceğim. Nereden yükleyeceğiz malzemeyi? Alaska'daki ilk ana görevimiz olacak bu. Fabrikadan yükleyeceğiz. O fabrikadan yükleyeceksek şuradan sağdan geçeceğiz.
Şimdi kafamda deli sorular.
Oh.
Evet.
Yerden kargo yüklemiştim ben. O kargo ne oldu acaba?
Geri geldi oyun ya. Aynı yerden başlamadı.
Ha, geri mi geldi?
Evet. Sevgili geldi. Benim garajdaki olduğum zamana geldi.
Biz nerede kaldık? Biz en baştan alacağız ama değil mi herhalde?
Ha, biz garajdayız.
Evet, araç deposu. Neredesin yavrum? Royal. Heh, hoş geldin. Evet. Özelleştir.
Evet, aldığım yerde duruyor.
Eyvah, ne yaptık? Göz göre göre vurduk süspansiyonlarımızı.
Ya bizim az önceki yaptığımız görevlerle alakalı bir sıkıntı yok değil mi? Onlar yapıldı yani.
Yok, sadece garaja döndü ya geri.
Tamam canım.
Hamur duruyor mu garajda bakayım? Hamur duruyor bak orada.
Kim o havada kalan öyle?
Steam indirimde bu oyunu indirime girmezse üzer. Vallahi üzer ya.
Hamburgerler de havada duruyor.
Ne anlatıyorduk biz? İşte ben videoları düzenlerken orada baktım ki bazı sorulara cevap verince soru açıkta olmadığından ötürü izleyenin büyük ihtimal orada acaba chatten ne sordular gibi bir şeyi oluşuyor. Soru işareti oluşuyor kafasında. En azından bazı mesajları böyle vurgulu bir şekilde okurken ekranda da o soruların gözükmesi hoş olur diye düşündüm. Biz bu arada nereye gidiyorduk ya? Fabrika.
Abao.
Abav mu?
Beni araya aldılar da. Müsaadenizle.
Seni mi aradılar?
Beni araya aldılar.
Kim?
Ha.
Kurtlar mı?
Akiteşler. <chuckles>
Kral biz çok tehlikeli insanlarız. Yalnız Saltuk Peker'cim yolu güzel çizelim hemen.
Canımı zor kurtardım orada.
Neredeydi bizim yolumuz? Yolumuz yol diyor.
Musa hoş geldin Musa.
Şimdi bak kral, sondaj sahasının sağ tarafından giremiyoruz değil mi biz oraya? Tabii. Çok güzel az.
Lafınızı balla böleceğim de.
Bal nerede? Bal yoksa bölemezsin.
Var var. Az önce hamur havada mı duruyordu?
Evet havada duruyor daha bu arada bir bokluk vardı.
Orada bir bug'lık var, bug'lık.
Ha, ha, ben de bokluk zannetmiştim.
Rüya görmemişim.
Tamam güzel yollardan çizdin mi kral? Gidiyor muyuz? Saltuk Han Peker.
Bu yalnız yakıt istasyonunu burada güzel bir yere koymuşlar.
Bu işe benziyor. Yani bu römork da çok uzunmuş ya. Hayırlısı Allah'tan. Devrilecek gibi hissediyorum kendimi de. Sen varsın. He, bu kez buzdan geçeceğiz diyorsun. Ha, bütün buz taşıyacak yani benim arkamdaki römorkla birlikte her şeyi. Bak sesler geliyor çatır çutur.
Evet abi, otobüste ben pandemi döneminde maske takıyorduk ya. Otobüste gidiyorum. Orada mesela bu maskenin büyük faydasını gördüm. Dedim bundan sonra maskesiz çıkmam dışarıya. Çantamın bir gözünde hep maske var. Çünkü alerjim bir tutmaya başlıyor. Böyle burnumun kenarından ince ince Yasemince akıyor böyle o şeyler.
L ile çıkacağım ben.
Maskenin içine bir tane hemen peçete koyuyorum. Böyle maskeyi sürekli siliyorum dışarıdan. Sonra içindeki peçeteyi çıkartıp yeniliyorum böyle. Hapşırıyorum. Hiç problem olmuyor falan.
Hadi oğlum.
Maskenin büyük faydasını gördüm ben. Alerjiyi yani toplumda çok faydasını gördüm. Bayağı işime yarıyor. Dedim ki yani bunca yıl nasıl aklıma gelmez böyle bir şey.
Vay be, çıkamıyoruz lan kral.
Eyvah, bak görüyor musun? Kontrolü kaybettik. Dışarıda hapşırınca şu anda bile acaba korona mı diye bakanlar var. Evet, o algı oldu böyle.
Biraz zor görünür.
Burnu kırmızı olan, sesi kötü olan, hapşıran, öksüren gördüm böyle insanlar hemen iki adım geri atıyor.
Önümüzdeki beyefendi kim? Erkek.
Gökhan Bey.
Mangadan SP yiyen animacı, hoş geldin, nasılsın? Bu arada Bleach'in yeni sezonu duyurulmuş galiba.
Barbarians'ın da duyurulmuş da Netflix önümüzdeki ayın 11'inden itibaren benim paketim zamlı olacakmış artık. Uyguluyorlar Netflix'in zammını.
99 lira galiba. Biz ne taşıyacağız? Metal kiriş. Evet.
Benim de 50 küsür 54'tü galiba, 69.99 olacak şimdi. Ama iptal edeceğim galiba bu gidişle. Anlamadım ben bu işten bir şey çünkü.
Valla biz 5 kişi kullandığımızdan ötürü hala daha faydalı.
Evet. Ben bulamıyorum 3. 4. kişiyi, ne yapayım?
Kral sana gel dedik, bize gelmedin.
O zamanlar öyle bir aktivite yoktu kral. Sen dedin ki
İyi yayınlar. Evet, duyuruldu yeni sezon. Bayağı oldu hatta. Ben yeni gördüm bu arada. Ya anime çok vakit alıyor abi. Çok vakit almasa izleyeceğim, ben seviyorum. De işte çok vakit alıyor.
biz bu ipi koparmayalım kral, kalsın bu ip böyle.
Benim bir maske markasına alerjim vardı mesela.
Bence de. Ama ben benzinliğe gideceğim.
Hastaneye o maskeden 1000 kutu gelmiş. Benim için tekrarlama çıkmıştı. 50 kutu almışlardı. Maskenin markasına mı? Yani kullandığı kumaşa mı oluyor? Nasıl oluyor o iş? Kumaş kullanmıyor galiba onlar da artık ne kullanıyorlarsa.
Ha bu arada şimdi benim maske alerjimi tetiklemiyor ama şeyimi çok fazla tetikliyor. Benim burnum çok hassas abi. Mesela alerji dışında hapşırımı tetikleyen etkenlerden bir tanesi burun karıştırmak. Benim mesela inanılmaz şekilde hapşırımı tetikleyen bir konu. Burnum o kadar hassas ki yani dokunma, bir şeyin sürtmesi, burnumun içindeki kılların uzaması filan benim hapşırımı sürekli tetikliyor. Yani maskeyi takıyorsun, o maskenin tüyleri değiyor ya burnuma. Abi sürekli burnum kaşınıyor. Sürekli burnum kaşınıyor. Acaba kullandığım maskenin markasından mıydı? Bak şimdi sen öyle söyleyince ben de bir şey yaptım. Eyvah, ben size yol vereyim şurada.
Teşekkürler.
Burada operasyon var kral.
Vallahi o bir operasyon var bu gece. Vur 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 dağcı komando.
Peki.
Bende de aynı, bir yere burnum sürsün hapşırmaya başlıyorum. Abi biz Joseph'le herhalde şey kardeşiyiz. Alerji kardeşiyiz.
Yusuf gargara yap oğlum gargara. Seversin sen gargara yapmayı.
Ben neler denedim. Tuzlu sularla mı gargara yapmadık? Sirkeli sularla mı burnumuzu temizlemedik?
Yusuf onlar. Buradan mı dönüyoruz kral, emin misin?
Eminim. De ben geç kaldım demek.
Ha, evet sen geç.
Ben ilk evlendiğimde tuttuğum evi badana yapacağız. Yani kendimiz yaptık badanayı. Abi o badananın şeyi bir alerji yaptı bana. Artık kokusu mu diyeyim, kimyasalı mı diyeyim, ne diyeyim. Ben böyle var ya bak, duvara badana yapıyorum ya, bir hapşırıyorum böyle ağzımdan böyle salyalar duvara böyle şlap diye yapışıyor. <laughs> İnanılmaz şeyler yaşamıştık yani. Bitsin diye bir an önce hızlı hızlı yapmaya çalışıyoruz ama alerji sürekli zorluyor. Abi çok lanet bir durum ya.
İlyadin mi?
İnanılmaz yani.
İlyadin'in şeyi kötü bayağı ya. Güzel açıyor da.
Benim bir kere hapşırırken belim tutuldu abi, belim. İnanamazsın yani. İki büklüm kaldım. 4 gün yürüyemedim.
Boğazında acı tat bırakıyor. Kaçıncı arkaya. Ya biz ne biçim görev yapıyoruz ya. Ana görev ne
En iyisi illadin sık buruna.
İlyadin.
Direkt açıyor. Tıkalı burun kalmıyor. Ama benim burnumun tıkalı olmalıyla alakalı bir problemi yok ki. Evet, hapşırmaya başladığımda burnum tıkanıyor ama hani tıkanıklıkla alakalı bir problemim yok. Benim burnumun içinde sanki karıncalar yürüyormuş gibi.
Mesela bahar ayında olan mevzunun farklılığı şu. Bahar ayında genzimin içinde bir şeyler yürüyormuş gibi ve sürekli hapşırmamı tetikliyor. Bu normal zamanlarda, yani bahar ayının dışındaki zamanlarda olan şey ise burnumun içinde bir şeylerin yürüdüğü hissiyatı. Aradaki, yani bahar ayında arasındaki fark bende böyle.
O tehlikeli virajlara mı geldik lan kral? Vallahi daha gelmemişiz de yaklaşıyormuşuz.
Üniversite kitapları aşırı ucuz ya. AÖF kitaplarını aldım. Ders kitabı hariç ilk dönem lazım olan hepsini aldım. 192 TL tuttu. Ben o fiyata bir tane TYT kitabı almıştım. Ya sen niye şimdi eşeğin aklına karpuz kabuğu sokuyorsun?
Nereden aldın? Sahaflardan. Orijinal değil mi hocam onlar? Biz de hiç orijinal almıyorduk. Bizim okulun orada vardı.
Aslında işte yani bu ahlaksızlık durumu esnafta da var.
Ben dede. Ben de dede anladım ya.
Satın alan adamda da var. Yani bandrolsüz sigara, bandrolsüz CD, bandrolsüz kaset. İşte bandrolsüz artık ne varsa.
Bandrolsüz Cemalizm.
Yani halkın o bandrolsüzü almaya itmeyecek alım gücünde olması, satılan kitabın da sen nereye gidiyorsun ya? Al sana köprüyü yaptım ben başkan.
Hayda.
Eyvah. Hangi köprü bu kral?
<laughs> Burada yanımda kim varsa onun köprüsünü yaptım.
Metal köprü mü o?
Sahneyle beraber.
Sahneyle gördük bir de o anı. Çok cringe bir andı ya. Aa, küfür etme kral.
Gideyim çekeyim diyecektim de.
Kulaklarımız çınladı.
Ya güzel abi.
Ben buradan üçüncüye geçiyorum şu anda.
Al gel at vinç al. Orada şey var, onun sağından geçsen daha iyi sanki.
Az önce yoktu orada ya.
<laughs> Az önce yok mu? Şeyle geldi, köprüyle geldi galiba.
Asılı kaldık şu an. Nasıl olacak?
Evet sevgili dostlar, nedir onun adı? Birinci ana görevi bitirdik. İkinci ana göreve bakalım. Kaç dakika şeyimiz olmuş.
Eyvah.
Burada yalnız bir tane görev veren var. Kayıp boru. Vinçli kamyon önerilir diyor. Ben bu kayıp boruya gideyim bari.
Allah. Ha.
Ne diyor? Sondaj sahasına teslim edin diyor. Buradan yolumuz var mı? Buradan yolumuz çok uzun. Şuradan arkadaki yoldan döndüğüm vakit siz
Yan görev mi yapıyorsun?
Cemal Başkan.
şey mi?
Hayır.
Büyük boruya mı gidiyorsunuz siz?
Evet.
Kayıp boru, kayıp borudayız biz.
Tamam. Ama ana görevmiş o. Niye ona gidiyorsunuz?
Yo, yan görev o.
Ana görev değil kral.
Ana görevler sözleşmeler kısmında.
Abi burada görevlerin abi ana görevler şey görevlerin içinde mi sözleşmelerin içinde mi anlamadım.
Sözleşmelerin içinde.
Ana görevler sözleşmelerde abi.
He tamam ya. Ben evet karıştırdım. Doğru söylüyorsunuz.
Ben kaldım.
Tamamdır. Şimdi Blackbird.
Sen mi kaldın?
Boru hattı inşaatı.
Tabii.
Bu nasıl geçecek buradan kocaman şey?
Boru hattını çalışır duruma getir diyor. Dur bakalım. Yani tamam bunu şey yapalım. Nereden alacağım ben bu boru dalgasını?
Çekiyor.
Servis merkezinden alabiliyorum. Döneyim geri. Servis merkezinden alayım. Ve görev yapılmış bir tane. Nehirdeki konteynerlar 2600-350. Elinize sağlık.
Yan göreve devam mı?
Bir tane şey bulun. Bu arkadaşlar o boruyu yapsınlar. Bir tane konvoylu bir görev bulalım, onu yapalım.
Boru işimiz sıkıntı oldu. Boru işimiz şu an sıkıntı.
Alerjim şu anda iyi durumda. Yani çok atak yapmıyor.
Hocam bize destek verecek güçlü bir araba lazım.
Mesela bak işte hemen Falcon'a yardımcı olmak için bir şey çıktı.
Biz çünkü buradan içemiyoruz yani şu an römork.
Ben de o arada iki tane servis parçasını götürüp oradaki yolu açayım. Ondan sonra bir tane konvoylu monvoylu yapabileceğimiz bir ana görev alalım.
Diferansiyel olsaydı giderdi be. Bari.
Kitaplar o kadar ucuz olamaz. Yani kitaplar o kadar ucuz olamazsın. Altyapısındaki yatan sebep yaprak fiyatlarından ötürü mü?
Vallahi çıktık.
Beni arkadan çektim. Daha iyi oldu.
Şu
Evet arkada problem vardı çünkü.
Aynen.
bir şey diyeceğim. Şu boru hattını yapsak da
Yaprak dedim bana. Kağıt fiyatlarından ötürü mü?
Falcon ne dedi?
yol açılsa. Garajdayım ben de. Şu boru hattını yapalım da yol açılsın abi.
He. Boru hattı ana görevin ilk görevi değil mi?
Evet, onu bir yapsaydık iyi olurdu.
Evet ama Jemalizm ana görev yapmak istemediğini iletiyor bize.
Ben
Ha, okey.
Yapmadı bana onu.
gidiyorum şu anda o göreve. Boruyu açıyorum ben şu anda.
Şimdi Oda Bey siz müsait bir yerde durursanız ben o boruyu alayım orada.
Tamam.
Ben böyle mi durayım kral?
Biraz geri giderse.
Gideyim kral. Eğilip de mi alsak acaba ustam?
500'lük A4 90-100 civarı. Evet onu biliyorum da işte mesela bu bir oyun olsaydı bir yaprak fiyatı bu kadar, yaprak diyorum hala, kağıt fiyatı bu kadar pahalı olsaydı ben hemen bir araştırma ağacını açardım. Derdim ki gidin bize sentetik yaprak bulun abi. Kağıt bulun. Böyle kağıt yapmak için ağaç kesmeyelim, bunu sentetik bir hale getirelim deyip bilim adamlarımı hemen görevlendirirdim mesela. Ben öyle yapardım.
İlla ki bakmışlardır o işe de ya.
Emin misin baktıklarına?
Bence illa ki yapmışlardır öyle bir araştırma kral. Niye yapmasınlar? Hadi biz yapmadık diyelim. Yabancılar yapmıştır.
Çinliler yapmış zaten.
Niye kullanmıyoruz o zaman?
Belki de kullanıyorlar, bilemiyoruz. Çin zaten bildiğin üzere komünist diktatör bir ülke olduğu için içerideki bazı şeyleri bilmene imkan yok.
Sonra da kağıt mafyası seni temizlerdi.
Sonra da kağıt mafyası seni temizler, evet. Sen de çomak sokuyorsun yürüyen sisteme. İşte o mafyayı da çözecek bir iç güvenlik.
Bir Polat Alemdar lazım değil mi?
İç güvenlik ekibi diyelim.
Polat Alemdar.
CIA gibi. <laughs> Evet, boru hattını açtık.
Çok hızlı.
Aydın Denizli boru hattı açıldı.
He. Hehehe.
Şimdi buradan evet iki tane görev bitirdik.
Siftah yaptım hemen.
Videomuzun kaydını burada sonlandıralım sevgili dostlar. Alerjim olduğundan kaynaklı kamera kapalı. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.